Ben bugün bayağı erken uyandım. Saat 4 gibi masaya oturmuştum. Şimdi saat 10.30 oldu. 9'da mola vermiştim. 4 saatlik bir çalışmam oldu. Bu arada 1,5 saatlik bir mola verdim. Hem kahvaltımı yaptım, odamı falan topladım. Biraz uzun bir molaydı. Bugün TYT kampına başladım. Toplam 7 günlük bir kamp ve sonunda bir tane TYT denemesi var. Bugün birincisini çözdüm. Toplam 4 saatimi aldı hepsini çözmek. İçinde 300 soru var. İçerisinde bütün derslerden sorular bulunuyor ve konu konu ayrılmış şekilde. Tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor ve video çözümleri bulunuyor bütün soruların. TYT'de bütün konularımı bitirdiğim için baştan sona bir tekrar etmek istemiştim ve bunun için de bir kampa ihtiyacım vardı. Ben ünlü yayınlarının TYT kampını tercih ettim. İlk fasikülünü çok beğendim. 7 gün boyunca da bunları çözmeyi planlıyorum. En sonunda da denemesini çözerim. Sizlere de tavsiye ediyorum. AYT Matematik'te dün eşitsizliklerin videolarını izlemiştim. Bugün de acilden sorularını çözeceğim. Toplam 88 soru var. Hepsini çözeceğim.
Benim TYT Fen'de en çok fizikten yanlışım çıkıyordu. Fizikten iki kaynak çözmeyi planlıyorum o yüzden. İkinci kaynak olarak ünlü yayınlarını tercih ettim. Çünkü içindeki soruların tamamı yeni nesil ve sınav ayarında. Aynı zamanda video çözümleri de var. En son çözdüğüm denemede hangi konudan yanlışım çıktıysa o konunun birkaç testini çözmeyi planlıyorum. Baştan başlayıp çözmeyeceğim. En son çözdüğüm denemede basınç ve kaldırma kuvvetinden yanlışım çıkmıştı. Şimdi iki test oradan çözeceğim. Kitaptaki sorular genellikle denemelerde hep karşımıza çıkan tarzlardan. Daha böyle görsel ağırlıklı yorum soruları olarak ayarlanmış. 8 saate yaklaştı çalışmam.
Kimyadan 3 video izlemiştim. Şu an çözeltiler kısmındayım. 3 tane de test çözdüm. Şimdi fiziğe geçtim. Enerjiden de 2 video izleyip sorularını çözeceğim şimdi.